Azerbaycan'da yaklaşık 6,5 milyon seçmen bugün sandık başına gidiyor. Cumhurbaşkanlığı seçimleri tarihi nitelikte. Çünkü 30 yıl aradan sonra ilk kez tüm Azerbaycan topraklarında seçim yapılıyor. Azerbaycanlılar Cumhurbaşkanını seçmek için sandık başına gidiyor. Azerbaycan'da Cumhurbaşkanlığı seçimine zafer seçimi de deniliyor. Çünkü işgalden kurtarılan bölgelere de yaklaşık 30 yıl sonra ilk kez sandıklar kuruldu. Şuşa'da, Hankendi'de, Hocalı'da ve daha birçok işgalden kurtarılan kentte oy kullanılıyor. Azerbaycan Merkezi Seçim Kurulu Başkanı Mezahir Penahov'un yaptığı açıklamaya göre 6,5 milyon seçmen 6500'den fazla sandıkta oylarını kullanacak. Ayrıca 37 ülkede 49 sandıkta da oy verilecek. Oy verme işlemi 18'de sona erecek. Seçimi 800 yabancı 90 bin yerli gözlemci izlerken 60'tan fazla uluslararası medya kuruluşu da seçimi takip ediyor. Seçimde mevcut Cumhurbaşkanı İlham Aliyev dahil 7 aday yarışıyor. En favori aday İlham Aliyev'in 5. kez seçim zaferi kazanması bekleniyor. Azerbaycan'da son Cumhurbaşkanlığı seçimi 11 Nisan 2018'de düzenlenmişti. Aliyev'in imzaladığı kararname ile 7 yılda bir yapılması gereken Cumhurbaşkanlığı seçimi öne alınmıştı.